Merhaba kıymetli arıcı dostlarım. Bugün 26 Ekim. Arılarıma bakmaya geldim. Kontrollerini yaptım. Hepsi iyiler maşallah. Yavruları da güzel. Gelmişken biraz hem sularını verdim, hem de kovan temizliği yapacağım bugün dedim. Bahara hazırlık olsun, hem de kaldırdıklarım temiz pak kaldırayım, güvelenme olmasın diye. Arılarımızı biraz layıkıyla yapmak lazım. Bu yüzden ben de şöyle güzel güzel kovan temizliği yapmaya başladım. Çayımı da getirdim. Hem çayımı içiyorum, hem temizliğimi yapıyorum, hem bir şeyler atıştırıyorum. Evet, bu kadarcık da arılar için defne yaprağı yaktım. Hijyen olsun, hem de aynı zamanda varroa varsa ki maşallah iyi mücadelemi güzel yaptım. Sonbahara temiz pak girdik. Kışa da güzel güzel gireceğiz. Evet, şöyle gereksiz fazla olan petekleri vermiştim yesinler diye, onları aldım. Her birinin bakımını yaptım. Artık yuvaya dönüşteler. Gördüğünüz üzere <laughs> akşamüstü oldu. Sularını koydum. Kapaklarını da kapatayım. Böyle bakımlarını yaptım. Arılarımı sıkıştırdım. Kapaklarını da kapatayım. Hayırlısıyla sağlıkla bundan sonra 3-5 günde bir bakarım. Sonra iyice soğuklar girince, çünkü nektarları falan güzel, balları onlara yetecek kadar. Kış geldiğinde böyle 15-20 günde bir kontrole gelirim. Gerçi artık gelmemde sorun yok. Malum emekli oldum. Allah sağlıkla yaşamak nasip etsin. Emekliliğimin tadını çıkarayım. Bir taraftan da bu minnoşlarımla uğraşayım istiyorum. Evet. Güneşte şu an arkamda batıda. Şöyle. Böyle yapayım, güneşi arkaya alayım. Ben iş yaparken bir taraftan tek başınayım bugün çünkü. Bugün onlara kartonlar kestim. İzolasyon için böyle sert kalın kartonlar. Ben dedim izolasyon olsun kışa.
Öyle kapaklarını kapatıyorum. Evet. Minnoşlarım kışa hazır olsun. Bazıları da sularımın içine girmiş. Burada ölmenize izin vermeyeyim. Çıkın. <laughs> Eşekler sularımın içindeler. Çıkın çıkın hadi. Ölmeyin içinde. Sizi nasıl zorluklarla üretiyorum ben, öyle bir tanenize kıyamam. Heh, gitti. Şöyle dikey tutayım. Ben bunu içine girmesin. Böyle arılarımın kapaklarını kapattım. Ağırlıklarını koydum. Evet. Bu da kekik. Buram buram kekik kokusu var. Hepsi hazır. Evet. Bunun da ağırlığını koyayım üzerine. <laughs> Rüzgara karşı uçmasınlar diye. Şimdi geleyim kovanlarımın başına. Kovanlarımı temizliyorum. Sodalı su yaptım. Sodalı sularla siliyorum sonra. Evet. Bu şekilde bugünkü planlamam bu. Hemen göster. Şöyle içinde petek kalıntıları, propolisler oluyor. Bunları böyle temizliyoruz. Sodalı suyla sileceğim. En sonda baharda da böcek möcek olmasın diye bir güzelce bunları ne derler, pürmüzleyeceğim. Şöyle bakın. Bu arıların giriş çıkış yaptıkları tabanları da temizliyorum böyle. Evet. Şu şekilde sodalı suyla silin. Çamaşır sodası. Bütün marketlerden alabilirsiniz bunu. Onlarla güzelce siliyorsunuz. Ben bunların fark etmişsinizdir, kovan destek çıtalarını da çıkardım. Yeni aldım. Onların hepsini yenileyeceğim. Kas oluyor biliyorsunuz yağmurda, çamurda. Onları da yenileyeceğim. Ondan sonra inşallah önümüzdeki yılın balları için kovanlarımızı kullanacağız. Arılarını çoğaltmada, işte katlarda hepsini kullanacağız. Her zaman dediğimiz gibi kendi yemediğini başkasına da vermeyeceksin. Hijyen önemli, sağlık önemli. Şöyle altını kaldıracağız güve var mı diye. Bunları ben zaten boşalttığımda da temizlemiştim ama yine de bir kez daha temizliyorum. Plakalarımız, her şeyimiz kayıtlı, kuyutlu, sağlıklı olsun. Önemli olan o. Evet.
Yine burada da bunu da çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda kovan destek metaller vardı. Destek çıtaları. Onları da bulmak zor. Yani buldukça alıyorum 50-50. Çok büyük toplu miktarda olmadığı için benim arılarım. Böyle şöyle spatula ile bunları iyice kazıyacaksınız. Bakın burada propolisler yapışmış. Örümcek en çok da tabii güve olmasın diye. Burada petekleri de alınca ben güve için bir difrize koyuyorum. En az 2 gün onları geçiriyorum. Ondan sonra hallediyorum. Evet. Bu da tertemiz. Böyle temizlediklerimin hepsini sonra şey yapacağım. Aynı sıraya koyacağım. Kısmet olur da Allah sağlık verirse bahara bunları kullanacağız. Bu arada da herhangi bir böcek gelip bunlara yuvalanmayacak. Ben bunların içine defne de koyuyorum. İsler gibi herhangi bir böcek gelip yerleşmesin diye. En son dışlarını böyle boyayacağım. Onları da çekeceğim. Size gördüğünüz gibi dışları da iyice yıprandı. Ahşap macunu alıp bu aralarda varsa eğer delik çatlak onları temizleyeceğim. Bayağı bir şey öğrenmişim bu arada, değil mi? Ondan sonra da dış cephe dayanıklı bir şey yapacağım. Boya yapacağım. Ve hazır olacak arılarım. Evet, kıymetli arıcı dostlarım, görüşmek üzere. Kalın. Bu işin kolayı yok. Emeksiz yemek yok. Çalışmadan olmuyor. Ama ben seviyorum. Minnoşlarımı da seviyorum. Onlar için hizmet etmek de güzel. Bir tek İzmir'de yazın çok zor. Çok sıcak. Her yaz geldiğinde üf falan diyorum. <laughs> Yoruluyorum. Gerçi Kıbrıs'taki dostlar da öyle. Her yer öyle Türkiye'de. Hani sonra ay yok canım diyorum, vazgeçemem diyorum. Devam ediyorum. Öyle hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Güzel bir kış geçirelim inşallah arılarımızla. Seneye sağlıkla baharda çoğaltalım. Bereketli bol ballarımız, arıları, polenlerimiz olsun inşallah. Hoşça kalın.